Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli arkadaşlar, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu'nun Buhari'den seçmiş olduğu bu hadis-i şerifleri elhamdülillah Rabbimiz nasip etti. Bitirmiş olduk. 618 tane hadis-i şerif kelime kelime mana vererek bunları sizin istifadenize sunmuş olduk elhamdülillah. Rabbimden niyazım ve duam oydu ki Ya Rabbi bu hadis-i şerifleri bitirinceye kadar bana ömür ver diye. Hadis-i şerifler bitti. Yani bu kitap tamamlamış olduk. Tamamına ermiş oldu elhamdülillah. Ama inşallah ömrümüz bitmemiştir. Hepimize Mevla Teala hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. İnsanlığa, İslam'a daha nice hizmetler hepimize ikram eylesin. Tabi dilimizin döndüğünce, ilmimizin yettiğince, ifadelerimizin düzgün olabildiğince yapmaya çalıştık. İstifadenize sunmaya çalıştık elhamdülillah. Allah kendimizden bilmekten muhafaza eylesin. Ne biliyorsak, ne öğrendiysek Rabbimiz ikram etti. Mevlamızın lütfu keremidir. Ve Efendi Hazretlerimizden öğrendik elhamdülillah. Hocalarımızdan öğrendik. Allah hepsine rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Efendi Hazretlerimize çok yüce makamlar ihsan eylesin. Himmetini üzerimizde daim eylesin. Ahirette de şefaatine hepimizi nail eylesin. Amin. Arkadaşlar bu hadis-i şerifler biliyorsunuz Efendi Hazretlerimiz bu hadis-i şerifler ile minbere çıkar idi. Hutbeyi bu hadis-i şeriflerle irad ederdi. Biz onu dinlerken tabi hep hadis-i şerifler ezberinde olduğu halde niçin Efendi Hazretlerimiz bu kitabı da kendi yanında alıyor diye düşünür idik ve şöyle bir mana oradan anlardık. Yani Efendi Hazretlerimiz her zaman söylediği gibi emri bil maruf nehy anil münker hayra davet ile yapılan cihat elbette en büyük cihattır. İnsana adam kazandırır. Ama silah ile yapılan, pusat ile yapılan cihat ise insana adam kaybettirebilir. Onun için yani bir kişi bulsa Efendi Hazretlerimiz hemen anlatırdı. Bir hadis-i şerif okurdu, bir ayet-i kerime okurdu. Nasihat ederdi, davet ederdi, İslam'a davet ederdi. Bir kişiye saatlerce anlatırdı Efendi Hazretlerimiz. Böyle İslam'ın yayılması, insanlığın kurtuluşu ermesi için çok gayret eden bir insandı. Allah şefaatine nail eylesin inşallah. Onun açmış olduğu bu yolda bizim de bir az bir şey dahi olsa ilmimizin ne kadar ise işte bir dahliyetimiz olsun diye böyle bir çalışmaya başladık. Elhamdülillah. Seneler sürdü. Her güne bir hadis-i şerif okumaya gayret ettik ama kimi gün okuyamadık. Bazen oldu 3-4 gün okuyamadığımız günler oldu. Ama elhamdülillah Allah nasip etti. Hıtamına erişmiş olduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arkadaşlar bu hadis-i şerifleri tabiri caizse keyif için söylemedi. Femi saadetlerinden keyif için bu hadis-i şerifler dökülmedi. Anlayalım, okuyalım, anlatalım, amel edelim diye Resulullah bunları beyan etti.
Onun için sizden istirhamım bu hadis-i şeriflerin bulunmuş olduğu bir çalışma yapacağız inşallah. Flash belleklere onları yüklüyoruz. Sizin istifadenize sunacağız inşallah. Alırsınız, bilgisayarınıza takarsınız, arabanıza takarsınız. Hocalar, hoca hanımlar ders okuyacaklar, ders okutacaklar. İstifade ederler inşallah. Cemaat olarak bizler hepimiz istifade ederiz inşallah. Ben de aracıma takıyorum. Bazen ya bu hadis-i şerifi ben mi okumuşum diye hayret ediyorum. İnsan unutuyor arkadaşlar. Tekrar etmek lazım. Et tekraru ahsen velev kâne 180 dememiş. Keyif için dememiş bu büyükler. Tekrar etmek lazım arkadaşlar. Tabii çok kitaplardan istifade etmeye çalıştım bunları size anlatırken. İlmimizin yettiğince bunları sizlere arz etmiş olduk. Mevla Teala hepimize istifadeler nasip etsin. Rabbimiz dini mubini İslam'ın revaca çıkması için, insanların kurtuluşu için gayretler hepimize ikram eylesin. Rabbimiz hepimizi meşayih kiramımızla beraber, Efendi Hazretlerimizle beraber, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı şerifi altında haşr-ı cem eylesin. Bir an bile cehenneme girmekten bizleri muhafaza eylesin. Hepimizi muhafaza eylesin. Rabbimiz, Mevlamız dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.